Evet, Rasim amcamızın, abimizin arabasını şu anda enjektörlerini değiştirdik arkadaşlar. Şimdi kaçak testi yapıyoruz makinemizde. Bakalım, interkol sisteminde kaçak var demiş ama şeyler, ekspertizler. Onlar bazı şeyleri çok abartıyor bazen. Hepsi için tabi değil de herhangi bir kaçak var mı diye şu anda bakıyoruz. Ön taraftan falan interkolün olduğu yerden kaçak gelecek mi, duman gelecek mi diye bakıyoruz. Flaşımızı açalım. Şu alt kısımdan vermesi lazım. Yani şu ön kısımdan normalde şu anda vermesi lazım zaten. Zaten abi interkolümüzde o abilerimizin dediği kadar kaçak olsa şu duman gibi yani felaket şekilde buhar çıkar abi arabanın her tarafından. Öyle bir şey görünmüyor. Biraz daha bekletelim, ısınsın cihaz iyice. Bak şu kısımdan verir tamam Rasim abi genelde. Şu hortumlardan, interkol hortumları patlak oluyor, oradan çıkar genelde. Ön ızgaradan gelir, şu aradan çıkar. Ama maalesef öyle bir şey görünmüyor abi, Allah'a şükür. Yok abi, kaçan göçen yok abi, tamam. Turbo Rica ederim abi.
Teşekkür ediyoruz. Ustaların ustası Emrah Usta.
Allah razı olsun abi, estağfurullah abim.
Sağ ol, her şey çok iyi gerçekten.
Rica ederim abi, Allah razı olsun. Çok sağ ol abim.